Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımızın bölümlerinden biri olan FIFA Ultimate'in FUT TR'de taktik video anlatımına hoş geldiniz. Çok soruyorsunuz. Facebook adresimizden çok soruyorsunuz, grubumuzdan. Facebook grubumuz var şu an kameranın altında görüyorsunuz. Oradan bayağı yazan kardeşim var. Kadro yorumlamaya Twitch'ten gelen kardeşlerim var. Twitch hesabını aşağıya bırakacağım linkini. Gelip oradan canlı canlı takip edebilirsiniz beni. Şöyle söyleyeyim size, taktik oyunun şu ana kadar en çok yani düzenleyen, en çok oyun içi insanı adapte eden en önemli faktörlerden biri ve oyuncu seçimi ikisi. Şimdi ben iki tane taktikten bahsedeceğim size. Çok kısa ve öz anlatacağım. İyi dinleyin, bir daha dinleyin anlamadığınız yeri veya tekrardan sorun. Önce kendinize sorun, sonra açın tekrar izleyin, zaten cevabı bulacaksınız. Ben oyun başı 4-2-3-1 taktiğiyle oynamıştım. Şöyle göstereyim, zaten özel taktikler bölümünü biliyorsunuz. LT ile L2 ile atıyoruz biliyorsunuz. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar ben 4-2-3-1 ve 4-2-2-2 diye 4-2-2 diye iki tane taktiği normalde oyun içi oynuyorum. Çok yenilirsem eğer 4-2-3-1'de 4-2-2'ye geçiyorum. Bir şeyler yapamazsam topyekün atağa dönüyorum. 4-2-3-1'de full baskı oynuyorum. Ki zaten tamam Caner, geliyorum hemen. 2 dakika bekle beni. 2 dakika bekle kardeşim. Şunu bir anlatayım. Hemen bunu çünkü istiyorlar kardeşlerim. 4-2-3-1'deki taktiğimizi açıklıyorum arkadaşlar. 4-2-3-1'de dengeli. Genişlik 55, derinlik 58, 59, 60, 57 arası oynatabilirsiniz. Oyun kurma dengeli, ileri koşular oynatıyorum. Bu Elit 2 yapan, Elit 1 de yapabilirsiniz bununla. Daha iyi oyuncu seçimi bulabilirsiniz eğer. Maşallah makinede maşallah yukarı katta iyi çalıştı şimdi. Genişlik 55, ceza sahasına yüklen 6 bar, köşe vuruşları, serbest vuruşlar 1 bar. Çünkü geride oyuncu bırakmamız gerekiyor bazen. O da onu dengeliyor. Dizilişlerde ben Werner'i forvette kullanıyorum tabi haliyle. Foden'ı merkez ofansifte kullanıyorum. Werner'in yerine Jesus, daha düşük Richarlison olabilir bütçesi olmayan kardeşlerim için. Ben İngiltere Ligi'nden bahsediyorum. Aynı format oyuncuları düşünün. Bitiriciliklerinden falan. Merkez ofansifte Foden'ı öneriyorum. Foden olmazsa eğer David Silva diyorum. Bernardo Silva olabilir. Mahrez olabilir. İngiltere Ligi'nde bu üç arkadaş sırasıyla bak sıraladım. Camda şu an çok etkililer. Ama Mahrez yavaş kalır derseniz Bernardo Silva, hıza aldanmayın, statslara aldanmayın. Ama en iyisi Foden. Uçuyor resmen merkez ofansifte.
Dribbling yaparken uçuyor. Solda Sterling olmazsa en iyisi Saint Maximin, İngiltere Ligi'nden bahsediyorum. Olmazsa Bailey olabilir sol ayaklı. Sağda Rashford, Mane olmaz. Mane olmazsa Rashford, Rashford olmazsa işte Salah olmazsa mesela kim olur sağda? Abi en iyisi Lucas Moura. Bence bundan da iyidir yani şu an. Forvet'te de hani son yoksa sonu falan koymaya çalışıyoruz bazen. Yoksa onlar. Oyuncu seçiminden bahsediyorum. Diziliş bu. Taktik oydu. Talimatları da göstereceğim. Çok kısa ve öz. Kessié sağ defansif bekte, merkez defansif orta sahada, Fred sol defansif orta sahada. Fred'in yerine Wijnaldum'u yapmıştım. Wijnaldum'dan memnun kalmadım şu ana kadar. O yüzden Fred şu an benim için işimi görüyor. Talimatları göstereceğim. Hernandez, Theo Hernandez yok. Mendy yoksa, Theo Hernandez yoksa Rollison en iyi sol beklerden şu an en ucuz Rollison. Tomori, Kessie'yi kimyalamak için kullanıyorum. O yoksa eğer ki Lacroix, Lacroix yoksa Klostermann, Klostermann yoksa elbet bir tane orada Almanya'da oynayan bir defansif oyuncu vardır ya da İngiltere'de oynayan Konate bile olabilir. Kimpembe yoksa, Gomez yoksa oraya bir Ake bile olabilir. Ake, Nathan Ake, bakın unutmayın. Walker yoksa James de olabilir. Yani daha yüksek işte şey de olabilir. Ricardo Pereira olabilir. Kaleye fark etmiyor kaleciler. Talimatlara geliyorum. Çok kısa anlatıyorum. Bakın iyi dinleyin. Werner sadece arkaya koşu yap. Geri gelme. İleride kalma. Sadece arkaya koşu yap veriyorum. Hiçbir şeyine dokunmadım. Foden ileride kal verdim Foden'a sadece. Raheem Sterling'le Rashford'a, yani sağ kanat ve sol kanat açıklarımıza hiçbir şey vermiyoruz. Kessie'ye merkezi kapat. Ataklarda geride kal. Sağdaki oyuncum. Kessie'ye merkezi kapat. Ataklarda geride kal. Fred'e merkezi kapat. Dengeli atak. Hiçbir şey vermemişim başka. Çünkü arada bir gitmesini istiyorum Fred'in. Çünkü çok ileri gidiyor. Bazen geri geliyor. Bakın şunu Wijnaldum'da alamıyorum. Oyuncuları oynamadan test etmeyin. Lo Celso, Fred bu ikili sol ayaklı hem inanılmaz ileri gidip geri geliyorlar. Ama Wijnaldum'da bu yok. İleri gidiyor kalıyor. Geri gidiyor ileri gelmiyor. Şut çekiyor çekemiyor. Foden, Fred ve Lo Celso tarzı mesela sol ayak solda oynayan ve sol bekte, sol merkez defansif orta sahada oynayan oyuncularda şunu gördüm. İnanılmazlar. O Lo Celso ile Fred zaten Lo Celso'nun bir gelişmiş versiyonu ve sol ayağını aldığımı da öldürüyor, şut çekiyor. Defans geldi, defans defans yapıyor yani. Konuşamadım. Defansa gelip defans yapıyor adam. Bilginiz olsun. Tomori zaten Kimpembe geride kal.
Walker geride kal, dengeli atak. Hernandez geride kal, dengeli atak. Talimatlarda bunlar. Çok basit. 4-2-3-1'in taktiği bu. Benim Elite 2 yaptığım taktik. Çok basit bir taktik. Oyuncularda atıyorum şimdi şöyle söyleyeyim. Werner yerine İspanya Ligi'nden Williams olabilir. Hızlı. Almanya Ligi'nden bu Bayern Münih'in forveti vardı çocuklar. Neydi adı onun? Malen. Malen olabilir. En ucuzdan bahsediyorum size. Arkada Nkunku. Almanya'nın en iyi meyosu şu an. Şimdi Wirtz de çıktı ama bence Nkunku daha iyidir. Alabiliyorsanız informunu alın. Alamıyorsanız normal kartıyla oynayın. Top ayağındayken aynı Foden gibi uçuyor. Sağ tarafta Almanya'da kim vardı? Bayern Münih'in sağ kanadı var. 5K 6K şu an. Sané. Leroy Sané. Sol kanadına da Kostic olabilir en uygun. O olmazsa Koeman pahalı. O olabilir. Defansif hattına da zaten Zakaria ile burada mesela Zakaria geride kal deriz. İleride oyuna yardım olacak şey olur. Bayern Münih bu OTVS'te çıktı ya. Aklıma gelmiyor işte ya. Sabitzer. Sabitzer olur. Çünkü oyun kuracak. Hem defansif olacak hem atağa gidecek. Şut çekecek. Sabitzer iyi. Beğendim ben onu. Defans hattı biliyorsunuz işte Lacroix, Klostermann, Elvedi. Hepsini koyabilirsin yani. Şu an defans hattına takılma. Bir tanesi hızlı olsun yeter. Sağ bekinde zaten Almanya'nın kim var? Mukiele falan var. Sol bekinde de gene Lorison alıyorsun, kaleye koyuyorsun. Bak İspanya'da aynı keza Kunde olur. Ne bileyim Eder Militao olur. Onlar olmasa adını unuttum. Brezilya'da bek vardı stoper vardı. Diego Carlos. Diego Carlos olur. Yani bu oyuncular en sağ bekte Navas. Bu kadar dışına çıkmayın. Yani en iyi oyuncular sağ bek Navas, oyunun içinde Navas. Bakmayın fiziğimize, aldanmayın. Oyun şu an zaten fizikle şey getirmiyor. Eyvallah Gökhan'ım sağ olasın. Fizikle mevzuyu götürmüyor oyun şu an. Oyun biraz daha böyle hız. Navas sağ bekte mesela Cuadrado topu bir alıyor. Yallah abi ileride. Yani yetişemiyorsun oyunda. Çok tuhaf. Topu alıyor topla dribling yaparak, yani topla koşarak o oyuncuya yetişemiyorsun. Sağ bekte Navas, Cuadrado, İtalya'da şey var. Lazzari var. Lazzari var sağ bek yine. O koşuyor. İnanılmaz abi bunlar yani. Sol bekler İngiltere'de sol beklerden önerebileceğim adam yok işte, aklıma gelmiyor. Rollison var. Ben Almanya ile bağladığım için İngiltere şu an sıkıntılı. Alexander Arnold sağ bekte defansifi çok iyi. Pasları kötü gidiyor. Pası çok iyi olmasına rağmen ben beğenmedim, çıkardım mesela. Walker'ın pasları çok kötü. Mecburen oynatıyorum ama Cancelo'yu alırdım eğer satılabilir olsaydı satardım. Ama mecburen şu an Walker'ı oynatıyorum. Dediğim gibi bütün taktik diziliş anlayış bu. Ben size bir de 4-2-2'yi göstereceğim. Yine 50 genişlik 50 var. Dengeli de derinlik 51 oynatıyorum. Ama ben bunu şöyle Hücuma dayalı olduğum için 55 yapacağım. Yine aynı şekilde mesela 55 buraları ayarlamıştım ben ya. Niye bunlar bozulmuş? 6 bar. Köşe vuruşları yine 1 var. Dizilişler Rashford, Werner'i ileride oynatıyorum. Sterling ile Foden'ı kanatlardan koşturmaya çalışıyorum. Kanatlara topu açın. Gidemediğiniz zaman sürekli kanatları açın. Kanatlardan koşmaya çalışın. Şu an zaten oyunun en mete şeyi plase vuruyorsun uzaktan. Onu güya bugün düzenlemişlerdi. O da olmamış. Uzaktan plase vurmuyor. Vuruyor. Vurmuyor yani düzeltilmiş diye söylendi ama ben şu an yani az önce raf yaptım. 2 tane plase golü yedim öyle. Çok saçmaydı gerçekten. Gol atanlardan biri de uzaktan Barkley'di. Şutu normalde 73, uzaktan şutu kesin onun böyle bir 77-78'dir büyük ihtimalle. O adamın o plaseye gol atması benim zoruma gidiyor. Çünkü bu adam gerçekte hayatında kaç kere o yerlerden o şekilde plase vurmuş da girmiş. Sert şut çekersin. Oyuncu uzaktan sert şut çeker. Sert şutu kaleciler çünkü hava topun sirkülasyonu vardır. Yani havada böyle giderken o yaprak vuruşu dediğimiz bazen o izoleye girer top. Ama plase şutunun o kadar uzaktan kaleciyi yanıltma ihtimali sıfırdır abi. Hızlı plase değilse yani bu bir de. Ki hızlı plase değil bunlar yani. Adam bir atıyor topun hızı atıyorum 60. 120-180 de şut vuran insanlar var. Adriano falan vuruyor diyor böyle 200'de gidiyor top kaleye ne bileyim işte. 100'de gidiyordu falan. Atıyorum yani. 4-2-2 seçeneğinde de dizilişimiz yine bu talimatlarımız. Arkaya koşu yap, arkaya koşu yap. Bunlara hiçbir şey vermedik yine Foden'la kanatlardaki oyunculara, camlardakine, cami oynayanlara, merkez ofansif ortası oynayanlara. Bunlar ataklarda geride kal. Fred'le gene normal dengeli atak verdim. Pas yol, merkezi kapat, merkezi kapat, pas yollarını kapat verdim ikisine de. Bilginiz olsun. Kimpembe, Tomori bu ataklarda geride kal. Bakın gol atmak istediğimde bile, isteğimde bile ataklarda geride kal verdim bu arkadaşlara. Bilginiz olsun. Hernandez'le Walker'a, çünkü bu sefer her yer boşalıyor. Yani çok boş oluyor arka taraf. O yüzden rollerde zaten bir şey yok. Bakın dediğim gibi defansif tarz oynuyoruz. Dengeli 50-50 bar. Hatta bunu 50-55 de pardon. Dengeli değildik şu an değil mi? 50-55 oynatıyoruz. Ben mi bozuldum acaba? Bu. Bütün olay bu. Sadece oyuncu seçimlerinizi doğru yapın. Oyuncu seçimleri şu an oyunun içinde en iyi verim aldığınız. Mesela Tomori altın kartıyla oynuyordum. Nadir normal kartıyla. Yine gölge basılıydı. Onu 5K'ya almıştım. 6K'ya geri sattım. Bunu aldım çünkü iyi Tomori. Oyunun içinde gerçekten iyi. İsteneni veriyor. Zaten bu kartı da 40K'ya aldık. Şu an bu kart 60-70'lere doğru tırmanıyor. Bu bir Milan 5 maç kazandığında bu arkadaş 82 olacak. 82 olduğunda inanılmaz bir defans olacak. Kessie şu an oyunun en iyi MDO'larından. Kante'yi bilmiyorum. Hiç oynamadım. Karşıma geldi. Beğenmedim karşımdaki Kante'yi. Ben ama Kessie ile oynadım. Oyunun en iyi MDO'larından. Öyle söyleyeyim. Liginden dolayı bence şey yapıyordu ama biliyorsunuz ki 2-3 değişikliklerle her şeyi yapabiliyorsunuz.
Foden en iyi camlarından. Fekir, Bernardo Silva, Nkunku, daha sayamayacağım. Birkaç oyuncu var. Bunların sıralamasını yapacağım. Emre kardeşim de yapıyor. Öyle bir sıralama yapacağım. Atacağım, bilginiz olsun. Oyunun en iyi oyuncular, yani mevkisi olarak en iyi verim alan oyuncularından bunlar. Kalecilere takmıyoruz. Sabitler çok iyi. Bilginiz olsun. Oynatabiliyorsanız Sabitzer'i oynatın. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Bu diziliş, bu formasyon şu an oyundaki 4-2-3-1 ve 4-2-2 taktiğinin genelde insanlar tarafından oynandığını gördüm. 5-3-2 taktiğini oynuyorlar bazıları ama 5-2-1-2 pardon 5-3-2 diyorum. 5-2-1-2 taktiği oynuyor ama çok yetersiz kalıyor. Ben de çok oynuyorum. Hala da var şu an. Bir de baktın oyunda yeniliyorsun ve top sende değil. Mesela top çeviriyor rakip. Mesela son dakikalar 1-0 geridesin ya da bir farkla geridesin. Rakip başladı top çevirmeye abi. Son 80 dakikadan sonra biliyorsunuz maalesef siz de çevirin topu. Rica ediyorum. Öyle yiğitlik mertlik yapmayın. Ben geçen sene bunu çok yaptım. Yapmadım. Son dakika geldi adam attı. Maç uzatmaya gitti. Uzatmada yendi beni. Bu canımsın, hoş geldin.
Baba. Yine sana başlıyor.
Canımsın, geliyorum, tamam. Tamam.
Baba, niye beni tıraş ediyorsun?
Bir dakika izin ver bana. Bir dakika izin ver.
Niye böyle?
Bak video hazırlıyorum. Bir dakika izin ver bana, tamam.
Tamam ama niye ki tıraş yapmadın?
Tamam söyle. Tamam, ben götüreceğim seni bugün. Tamam mı? Hadi bana izin ver biraz. Dediğim gibi arkadaşlar bakın. Topu arkada çevirebilirsiniz. Topu çevirebilirsiniz arkada. Var. Muhakkak çevirin. Yani topu arkada çevirin abi, siz de yapın bunu. Çünkü rakip baskıyı bilmiyorsa rakip demek ki bu oyunu bilmiyordur. Oyunu yendiniz. Çünkü oyun öyle pislik bir şey ki 90. dakikada geliyor rakibe veriyor topu. O rakip geliyor, sen hiçbir şey yapamıyorsun. Gidiyorsun 3 tane penaltını vermiyor. Geliyor adam sana bir tane gol attırıyor, seni yendiriyor. Çok terbiyesiz bir oyun yani. Bunu momentum gerçekten benim elde ettiğim momentumlar da var. O yüzden bunu dengelemeniz sizin için iyi olacaktır. Oyunda topu çevirin. Rakip top mu çeviriyor geride? Sürekli baskıya geçin hemen. 4-2-3-1'desiniz. Hemen en son en sağdakini aldım. Sürekli baskı. Bakın genişlik 50, derinlik 70. Sürekli baskı açık. Hızlı oyun kur, ileri koşular. Genişlik 60. Hücumda ceza sahasına yüklen 6 bar, hatta bunu 7 bar yapabilir. Çünkü erken gol bulmamız lazım. O esnada maç bitebilir. Köşe vuruşları ister 2 bar ister 3 bar olabilir. Onu kendinize göre ayarlayın. Dizilişler yine aynı şekilde. Burada bu değildi. Değişmiş. Bunu hemen düzenleyelim. Bazen bu oyuncu değişikliklerinde oluyor benim. Niye oluyorsa çözemedim onu. Şu an dizilişimiz yine aynı. Talimatlarımız yine aynı. Aynı talimatlar. Talimatlarda değişiklik yok.
Sıkıntı yok yani. Hepsi aynı talimatlar. Bunlar da atağa katıl verdim sadece beklerde. Bilginiz olsun. O yüzden hücumda da insanlar böyle yaptığı zaman mesela geri kaçıyorlar, topu çeviriyorlar. Bunu açacaksınız sürekli baskıyı. Başka bir şey anlatmıyorum. Yeter, yoruldum. Çok uzun video oldu. <laughs> Kısa yapacaktık güya. Dediğim gibi bu tamamıyla bu her şey bu. Şu an 4-2-3-1'de size kazandıracak taktik bu. Bir de elinde Werner olabilir, elinde Son olabilir, elinde Ronaldo olabilir. Ronaldo geliyor karşıma, yeniyorum. Sakin oynayacaksın. Oyunun en büyük kuralı bu oyunu kuralına göre oynayacaksın. O plase mi attı? Sen de atmaya çalışacaksın. Anladın mı demek istediğim? O momentum mu yaptırıyor? Sen de yaptırmaya çalışacaksın. Nasıl momentum yapılır? Çok basit. Çok basit momentum yaptırmak. Çok fazla ayağında top dolandırmayacaksın. Ayağında çok top dolandırırsan momentum karşı tarafa geçiyor. Hani diyor ya, pas yapın, topu ayağında tutmaya çalışın. Ben ne kadar çok topu ayağımda tutmaya çalışırsam oyun o kadar karşı tarafa momentum yüklüyor. Bilginiz olsun. Hep atak yapmaya çalışın abi. Hep atak ama. Anladın mı demek istedim? Ama akıllı atak yani, öyle iki pas attım adama kaptırdım. Normal pas atmadın ki, düzgün pas at. Ben pas attım oraya gitti. Bir dene abi, aç. Bir program var. Kur onu, bir bak bakayım pasların nereye gidiyor. Nereye basıyormuşsun sen o esnada. Ben bile bazen şaşırıyorum. Doğru olabilir. Belki biz yanlış basıyoruz kardeşim. Ya da momentumun %55'i onda. Anladın mı? Kendine çevir yani. Çok pas yapmamaya bak. Geride özellikle çok pas yapmamaya bak. Bir. İkincisi oyuncu seçimlerine dikkat edin muhakkak. Unutmayın, oyuncu seçimi çok önemli. Bu kadar olduğunu düşünüyorum. Bu kadar yettiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok uzun oldu ama kısa olmasını istiyordum. Bu kadar zamanda anlatılmıyor bu kadar.
Akif valla bizi kendi kendine eksik yapıyor.
Bu kadar zamanda anlatılmıyor. Görüyorsunuz evde çok kalabalık olduğu için hemen yapıp bitirmek istedim. Kazandıran taktik bu. Başka uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.